Anne!
Efendim oğlum.
Bugün okulda öğretmenimiz babamı çağırdı.
Gökhan. Oğlum bunu kaç kere konuşmadık mı?
Ya anne, çağıralım belki gelir.
Anne. Bir gün de cennet babamı özlesin.
Bak bu masalım güzel mi? Bir yanlışım olduğunda gözlerinle süzerdin.
Anne!
Efendim oğlum.
Bugün okulda öğretmenimiz babamı çağırdı.
Gökhan. Oğlum bunu kaç kere konuşmadık mı?
Ya anne, çağıralım belki gelir.
Anne. Bir gün de cennet babamı özlesin.
Anne!
Efendim oğlum.
Bugün okulda öğretmenimiz babamı çağırdı.
Gökhan. Oğlum bunu kaç kere konuşmadık mı?
Ya anne, çağıralım belki gelir.
Anne. Bir gün de cennet babamı özlesin.
Bak bu masalım güzel mi? Bir yanlışım olduğunda gözlerinle süzerdin.
Anne!
Efendim oğlum.
Bugün okulda öğretmenimiz babamı çağırdı.
Gökhan. Oğlum bunu kaç kere konuşmadık mı?
Ya anne, çağıralım belki gelir.
Anne. Bir gün de cennet babamı özlesin.
Anne!
Efendim oğlum.
Bugün okulda öğretmenimiz babamı çağırdı.
Gökhan. Oğlum bunu kaç kere konuşmadık mı?
Ya anne, çağıralım belki gelir.
Anne. Bir gün de cennet babamı özlesin.
Anne!
Efendim oğlum.
Bugün okulda öğretmenimiz babamı çağırdı.
Gökhan. Oğlum bunu kaç kere konuşmadık mı?
Ya anne, çağıralım belki gelir.
Anne. Bir gün de cennet babamı özlesin.
Anne!
Efendim oğlum.
Bugün okulda öğretmenimiz babamı çağırdı.
Gökhan. Oğlum bunu kaç kere konuşmadık mı?
Ya anne, çağıralım belki gelir.
Anne. Bir gün de cennet babamı özlesin.
Bak bu masalım güzel mi? Bir yanlışım olduğunda gözlerinle
Anne!
Efendim oğlum.
Bugün okulda öğretmenimiz babamı çağırdı.
Gökhan. Oğlum bunu kaç kere konuşmadık mı?
Ya anne, çağıralım belki gelir.
Anne. Bir gün de cennet babamı özlesin.
Bak bu masalım güzel mi? Bir yanlışım olduğunda gözlerinle süzerdin.
Anne!
Efendim oğlum.
Bugün okulda öğretmenimiz babamı çağırdı.
Gökhan. Oğlum bunu kaç kere konuşmadık mı?
Ya anne, çağıralım belki gelir.
Anne. Bir gün de cennet babamı özlesin.
Anne!
Efendim oğlum.
Bugün okulda öğretmenimiz babamı çağırdı.
Gökhan. Oğlum bunu kaç kere konuşmadık mı?
Ya anne, çağıralım belki gelir.
Anne. Bir gün de cennet babamı özlesin.
Anne!
Efendim oğlum.
Bugün okulda öğretmenimiz babamı çağırdı.
Gökhan. Oğlum bunu kaç kere konuşmadık mı?
Ya anne, çağıralım belki gelir.
Anne. Bir gün de cennet babamı özlesin.
Bak bu masalım güzel mi? Bir yanlışım olduğunda gözlerinle süzerdin.
Anne!
Efendim oğlum.
Bugün okulda öğretmenimiz babamı çağırdı.
Gökhan. Oğlum bunu kaç kere konuşmadık mı?
Ya anne, çağıralım belki gelir.
Anne. Bir gün de cennet babamı özlesin.
Rollie, rollie, rollie an my mom. Ich hol die Mio nur für Ma. Denn sie war nur für ihre Löwen da.